Merhaba, Doktor Özge Aydın kanalıma hoş geldiniz. Bugün size keskin çene hatları için neler yapmamız gerekiyor, hangi işlemler yapılır, kime hangi işlem uygulanır bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca da güzel bir çene hattı keskinleştirme uygulaması göreceğiz. Öncelikle Bahar'ın çene hattının yaklaşık 1-2 yıl önce çok iyi olduğunu biliyorum ben. Şimdi de iyi ama birazcık çene hattındaki o keskinliği kaybetmeye başladı. Peki biz bunun için ne yapacağız? Öncelikle fokus ultrasonla bir gıdıyı ve çenenin şu alt kısmını biraz sıkıştıracağız. Yani sıkılaştıracağız. Bunu ultrason fokusla yapacağız. Daha sonra da özel bir teknikle hem çene ucunu sivrilteceğiz hem de çenenin şu kenarlarını biraz daha dolguyla keskinliğini belli edeceğiz. Bu ne yapmış olacak? Bu çene hattındaki gerilmeyi sağlayacak, keskinliği sağlayacak ve çok hoş bir görüntü ortaya koyacak. Öncelikle hastamızı değerlendiriyoruz. Neye ihtiyacı var? Çünkü her yüzde ihtiyaç farklıdır. Bazı yüzlerde bu çene hattını gerginleştirmek için yukarıdan ip konur. Bazı yüzlerde şu alt kısmı, gıdıyı ve çenenin alt kısmını küçültmek için bir takım işlemler yapılır. Bazen de çeneyi sivrileştirip köşelere destek vererek işlem yapılabilir. Bazen de yanakları, ki daha önce yapmıştık, yanakları şöyle kaldırarak çenedeki şu sarkmayı azaltmak mümkün. Ama bunu her hasta için ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Şimdi Bahar'ı değerlendirelim. Aslında gayet iyi bir çene hattı var. Fakat birazcık çene hattındaki o keskinlik kaybolmaya yüz tutmuş. Biz bunu tam zamanında eğer müdahale edersek çok uzun süre keskin çene hatlarına sahip olabilir. Bakıyoruz, buradaki çene kemikleri gayet güzel. Çene, burun, dudak hattı gayet orantılı. Fakat biz ne yapacağız? Hafif bir gıdısı oluşmuş, çok azıcık. Biz bunu sıkılaştıracağız öncelikle ultrason fokusla. Bu sıkılaştıktan sonra çenenin ucuna güzelce bir dolgu koyacağız, küçücük. Bir de şu köşeye bir dolgu koyacağız. Bu ne yapacak? Çene hattını şu şekilde gerginleştirmiş olacak. Yani şu vektörde çalışmış olacağız. Çünkü üstten çalışmıştık daha önce. Şu üçlü vektör çok güzel oluyor çene hattında. Üstten daha önce çalıştığımız için şimdi alttan küçük bir dokunuşla çok fazla abartmadan çene hattına destek vermiş olacağız. Evet, fokus ultrasonla başlıyoruz. Tam yüz çalışmayacağım. Yarım bir fokus ultrason çalışması bu. Sadece alt yüze çalışacağım. Çünkü üst yüze ihtiyaç yok. O nedenle başlıyorum uygulamaya. Daha önce Fokusla ilgili bilgi verdiğim videolarımız var. Ne yapıyor fokus ultrason? Cilt altına 70 dereceye varan bir ısı gönderiyor. Cilt üstüne göndersek bu ısıyı yakar. Ama cilt altındaki dokulara bu yüksek derecede ısıyı ultrason teknolojisiyle gönderdiğimizde oradaki dokular sıkılaşıyor, kolajen sentezini tetikliyor ve kası ve simas tabakasını sıkıştırıp yukarı kaldırıyor. Yaptığımız işlem bu. Bu şekilde uygulama yaptığımızda birazcık çene hattında kemikte hissedebilirsiniz ağrıyı. Ama bu şekilde yaptığımızda yüzü biraz yukarı kaldırmış oluyoruz. Böylece fazla dolgu uygulamaktan da kaçınmış oluyoruz. Nasılsın? İyi misin?
Hı hı.
Bahar'cığım. Bakalım kaç attık? Tamam. 5 tane daha atacağım buraya. 3 sütun şeklinde birazcık çenede hissedebilirsin.
Hı hı.
3 sütun şeklinde çalışıyorum. Yarım şekilde tabii. Tam bir fokus ultrason uygulaması değil bu tabii. Tam fokus ultrason uygulamasında yaklaşık yarım saat sürer uygulama. Biz size burada işlemin tümünü göstermeyeceğiz. Genel olarak bir fikriniz olur ama uygulamayla ilgili. Şu anda 4,5 milimetrelik başlıkla çalışıyorum. Bu en güçlü başlık ve en çok lift sağlayan başlık yüzde. Daha sonra 3 milimetrelik başlıkla çalışacağız. O da kolajen sentezini tetikleyecek. Tabii bunun etkisini ilk anda %15-20 civarında göreceğiz. Ama asıl etkiyi bir ay sonra görebileceğiz. Çok daha güzel bir sonuç ortaya çıkacak. Hem dolgularla hem de yaptığımız fokus ultrasonla bir ay sonraki halini sizlerle paylaşalım. Gıdı az acıyor değil mi?
Hı hı.
Kemik üstü değil çünkü.
Hiç acımıyor gıdım.
Evet.
Ve gıdımda anestezi kremi de yok. Ona rağmen hiç acımıyor.
Gıdımızı küçültüyoruz.
Minnak gıdımdan kurtuluyorum.
Minnak gıdıdan. Minnakken başını ezmek lazım. <laughs>
20 oldu hocam.
Tamam. Bak hemen fark etti bu tarafla bu taraf arasında. Fark oldu. Şurası daha iyi görünüyor bak. Gördün mü?
Evet.
Burası daha böyle hani aşağıda, burası yukarı kalktı.
O evet aynen.
Şimdi oldu.
Şimdi başlıyoruz. Bir çenemize küçük dokunacağım. Senin çenen oranlar gayet iyi zaten. Ama hani yaşlandıkça bizim çenemiz şu şekilde kıvrılır ve küçülür. Onu engellemek için çeneyi aşağıda tutmak için yaptığımız bir uygulama. Hem de hafif bir küçük sivrilik kadında çok hoş bir görüntü katıyor. Yüze inceltiyor ve daha zarif gösteriyor. Mesela erkeklerde bunu şöyle kare yapıyoruz. Onların çenesi biraz daha güçlü görününce daha güzel oluyor, daha karizmatik oluyor. Ama kadında zarafeti temsil eden şu küçük sivrilik <laughs> zaten zarif ama küçük bir sivrilik katıyoruz şurada.
Çok ihtiyacım var zarif görünmeye hocam.
Dediğim gibi çenenin de şu şekilde dönmesini engellemiş oluyoruz. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz?
Hazırız.
Silelim. Evet. Pardon. Aspire ettim. Biraz bekliyorum. Tamam. Şuradan hemen bir sivrilik oluştu. Ama birazcık şu hatlarda da çalışacağız. Hemen değişti bak çenen. Çok hoş oldu. Şöyle hafifçe dönelim. Bakayım, silelim. Çenemizi görüyoruz değil mi? Nasıl güzel sivrildiğini. Tık daha dokunacağım. Pardon. Evet. Çenemiz aşağı doğru kıvrıldı ve güzel bir sivrilik oluştu şurada. Oldu. Şimdi şuralara da küçücük dokunacağız. Diğer şey alalım. Dolgumuzu alalım. Şimdi de köşeye yapıyoruz. Pardon. Tamam.
Aspire ettik. Güvenli yerdeyiz. Bekliyoruz. Şimdi enjeksiyon yapabiliriz. Ama şu şekilde sınırlandırarak. İyi misin?
Hı hı.
Evet. Bir daha silelim. Pardon. Tamam. Şimdi diğer tarafa dönelim. İyi misin?
Hı hı.
Tamam. Bir tık daha yapıyorum. Bitiyor. Küçük dokunuşlar. Geçmiş olsun.
Elinize sağlık hocam.
Evet, işlemimiz sona erdi. Fokus ultrasonla birazcık sıkılaştırdık cildimizi ve cilt altı dokusunu. Dolgularımızla da şekillendirdik. Gördüğünüz gibi çok zarif bir çene hattımız oldu. Sivrileşti. Yüz hattımız daha ince görünüyor. Dönebilir miyiz şöyle? Şuradaki çene hattımız biraz belirginleşti ki bu küçük bir dokunuş. Daha da belirgin hale de getirebiliriz. Az dolguyla zarif bir dokunuş yapmak istedik. Şu çene hattımız belirginleşti. Diğer tarafa da bakalım. Bakın yine burada da daha düz bir çene hattı mevcut ama bir ay sonra bu etkiyi daha iyi göreceğiz. Bir başka merak edilen uygulama videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.